Fenerbahçe'de Raheem Sterling heyecanı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de takımın başına teknik direktör Jose Mourinho'nun gelmesinin ardından transferde flash hamleler gelmeye devam ediyor. Kanarya'nın son olarak İngiliz yıldız Raheem Sterling ile yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, gelecek sezona flash transferlerle girmek için büyük mesai harcıyor. Kanarya'da kurmaylar gelecek sezon transferde büyük oynama kararı aldı. Jose Mourinho ile sözleşme imzalayan Sarı Lacivertlilerin yeni hedefinin Raheem Sterling olduğu öğrenildi. Habertürk'ün haberine göre, Fenerbahçe, Chelsea forması giyen Raheem Sterling'in peşine düştü. Sarı lacivertlilerin yıldız futbolcuyla ilgilendiği kaydedildi. Raheem Sterling geride kalan sezonda Chelsea'de 43 müsabakada forma şansı buldu. 29 yaşındaki kanat oyuncusu, bu maçlarda 10 kez rakip fileleri havalandırdı. İngiliz Yıldız, takım arkadaşlarına 8 gol pası verdi. İngiliz Yıldız, takım arkadaşlarına 8 gol pası verdi. Başarılı futbolcunun güncel piyasa değeri 35 milyon euro.